Arkadaşlar ben on altı gün sonra Ankara'ya gideceğim. Bu yüzden valizimi hazırlamaya karar verdim. Ve siz de izleyin dedim. Şöyle sarı renk başlayalım o zaman. Siyah bir tane tişörtüm var. Uzun bir tane şey pantolon. Üst. Yine bir tişört. Şöyle. Sonra bir tane çok sevdiğim bol bir neydi? Bol bir tane pantolon. Mavi üstüm. Pardon, bu donum, bu üstü. İkisi takım. Bir tane şöyle bir hırka. Bunu katlayacağım. Koydum. Sarı, ay, turuncu şortum. Sarı şortum. Fenerli formam. Ya da bunu bunu ya da giderken giyeyim. Etekli şortum. Böyle bir tane crop'um var. Elbisem. Yeşil ipli bağlamalı crop'um. Pembe ve beyaz pem-, pembe panterli bir crop'um. Adını unuttum işte. Böyle bir şey. Adını unuttum. Ayıcıklı bir şey. Yani adını unuttum. Mor şortum. Yine takımlı bu üstü. Bu da altı. Kahverengi crop'um. Ş-, kot şortum. Beyaz crop'um. Devamı part ikide.